Ne Yapsam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah Karakaya. Bugün sizlerle TikTok'tan TikTok yazısı olmadan, yani ismimiz etiket şeklinde oluyor ya videolarda indirirken, o şekilde olmadan sadece bir videoyu nasıl indirebiliriz onu göstereceğim. Şimdi herhangi bir videoyu alalım şuradan. Bu şekilde tıkladığımızda şuradan indir dediğimizde, videoyu indirdiğimizde, videoyu kaydet dediğimizde bizim ismimiz ve çıkacak. Biz bu şekilde istemiyoruz. Sadece video istiyoruz. O yüzden bağlantıyı kopyala diyoruz. Bağlantıyı kopyaladıktan sonra tarayıcınıza giriyorsunuz. Buraya arama kısmına Snaptik yazıyorsunuz. Snaptik App yazıyorsunuz. İlk çıkan sayfa. Buraya tıklıyoruz. Burada kopyaladığımız bağlantıyı yapıştırıyoruz buraya. Bu şekilde. Download butonuna tıklıyoruz. Burada videomuz gösterecek. Burada birkaç tane link çıkıyor. En üstteki download tıklıyoruz bunu. Ve buradan indir diyoruz. Buradan indirildi. Aç dediğimizde videomuz bu şekilde gösterecek şimdi. İşte bakın videomuz burada. Herhangi bir yazı yok, herhangi bir şey yok. Sade bir şekilde almış oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.